Merhaba genç insan. Türkiye'de üniversiteye giriş serüveni YKS denilen bir sınavla sağlanıyor. Ve bu YKS denilen sınav aslında tek bir sene olarak hazırlanılan bir sınav değildir. Özellikle 10. sınıfın bitişinden 11. sınıf başlangıcıyla birlikte başlayan bir süreç söz konusudur. Özellikle 11. sınıfta atılacak adımlar, atılacak temeller YKS sürecinde sizin dereceye girip girmeyeceğinizi veya istediğiniz sıralamaları yakalayıp yakalamayacağınızı adına size derin doneler verir. Mesela öğrencinin büyük bir kısmı 11. sınıfın sonuna geldiğinde veya 12. sınıfın başına geldiğinde, işte 12. sınıf Eylül, Ekim'de falan geldiğinde artık yavaş yavaş nereyi kazanıp nereyi kazanamayacağını bilir. Ha bunu kendisine itiraf edemez. Ailesine de itiraf edemez. Belki sınavdan sonra ağlar da. Belki sınav esnasında da ağlar. Ama bunu kendisine asla itiraf edemez. Asla kimseye de bunlardan bahsedemez. İşte bu videoda bir 11. sınıf öğrencisi düşüneceğiz. Ve bu 11. sınıf öğrencisi derece yapmak istiyor. Derece nedir? İşte ilk 10.000'e girecek, ilk 20.000'e girecek. Artık kendisi için, bazısı için derece ilk 40.000'dir. Bazısı için derece ilk 100.000'dir. Bazısı için ilk 50.000'dir. Ama özellikle ilk 10.000, 20.000 gibi arkadaşlar daha iyi, göreceli olarak daha iyi olduğu düşünen üniversiteye girmek isteyen 11. sınıf öğrencileri neler yapmalı? Bu videoda ay ay neredeyse anlatacağız. Bu merhaleleri, bu aşamaları geçtiğinizde göreceksiniz ki netleriniz yükselecek ve sizin için daha başarılı bir gelecek, daha başarılı bir 12. sınıf olacak arkadaşlar. Bu video özellikle 11. sınıf öğrencilerine hitap etmektedir arkadaşlar. Tabii 9-10'lar da bundan arkadaşlar dersler alabilir ve bunu mesela 9-10'daki öğrenci de 11. sınıfa uyarlayabilir. Şimdi gördüğünüz gibi ben aslında bunu bir 4 parça ayırdım. 4 bölüm ayırdım ve ilk bölümü Ocak, Şubat, Mart aylarını verdim. Ocak, Şubat, Mart aylarını ayırdığımız bölümde ise temel oluşturma ve eksik tamamlama diyoruz. Aslında derece yapma hedefi olan ve derece telaşına düşmüş veya üniversite hedefleri ve bölümleri sıralaması yüksek bölümler olan öğrenciler aslında Ocak, Şubat, Mart'a geldiğinde temel oluşturmuş durumdadır. Hocam temel nasıl oluşmuştur? Yani girdiği TYT denemelerinde yaklaşık 70, 80, 90 bu gibi TYT netleri yapıyor olabilir. Hatta AYT'de dahi 40, 50, 60'ları belki daha fazlaları buluyor olabilir arkadaşlar. Yani şu temel oluşturma dediğim kısım aslında bu videoyu izleyen bir 11. sınıf öğrencisi için söylüyorum. Çoğunda oluşmuştur arkadaşlar. Tabii bu yüzden temel oluşturan öğrencilerde bir de eksik tamamlama söz konusu. İşte biz Ocak, Şubat, Mart'ta 11. sınıflar için eksik tamamlama yapacağız. Nedir? Önce 11. sınıf konularını sağlamlaştıracağız. Çünkü AYT de bizim için çok önemli. Mesela biyoloji için söylüyorum. Tabii tüm dersler için 11. sınıf konuları biraz daha ayrıntılı, biraz daha geniş çaplıdır. Mesela biyoloji için söylüyorum. Sistemleri bir tekrar etmek gerekiyor arkadaşlar. Tabii bunun için de güncel müfredatı ve güncel müfredata uygun kitapları takip edeceksiniz ve eksiklerini tamamlayacaksınız. Sizlere ben tüm videolarımda söylüyorum.
Müfredattan uzak, müfredatla alakası olmayan, müfredata zorla uymaya çalışan videolardan, kanallardan, kitaplardan uzak durun. Bunun için de en kolay yöntem arkadaşlar ders kitabı. Sonra bunu kendinize eksiklerinize bakacaksınız, takip edeceksiniz ve zayıf olduğunuz derslere de öncelik vermenize yarar var. Mesela bazılarınızın matematiği çok iyidir. İşte TYT'de çok iyi matematik geometri toplamıştı, 35'leri 40'ları buluyordur netleri. Bu kişinin eksiği burada pek yoktur. Bu kişinin mesela yüklenmesi gereken kısım fen olabilir. İşte fende eksiklerini tamamlamamız gerekir. Sonra arkadaşlar Ocak, Şubat, Mart ayında bizim 9 ve 13 sınıf tekrarları yapmamız gerekiyor. Tabi bunu da planlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Planı ayrı bir durum, ayrı bir çözüm. O plan öğrenciden öğrenciye değişebilir. Her öğrencinin planı farklı olabilir arkadaşlar. Mesela farklı öğrenciler farklı şekilde planlar gerçekleşebilir. Kimisi etüt salonunda, kimisi kütüphanede, kimisi evinde, kimisi sabah başlar çalışmaya, kimisi öğleden sonra başlar. Tabi okulunuz da var 11. sınıfta. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Okulunuzun olmasından dolayı da okulu yaklaşık tam gün olduğu için 3'lerde 4'lerde bittiği için ona göre planlar yapmalı ve 9-10. sınıflarda eksiklerinizi kapatmalısınız. Şimdi bu söylediğim durum 9 ve 10. sınıfta düzgün ders dinleyen, 9 ve 10. sınıfta derslere çalışmış öğrenciler için geçerli. Yoksa hiç ders dinlememiş, 9 ve 10. sınıfı bomboş geçmiş bir öğrenci için konuları ve eksikleri kapatmak çok da kolay değil 3 ayda arkadaşlar veya 2,5 ayda. Tabi bu durumda ne oluyor? Biz 9-10 konuları niye tekrarlarını yapıyoruz? TYT çalışmaya odaklanmak için arkadaşlar. Çünkü bizim önceliğimiz TYT çalışmak olmalı. Niye? Özellikle bazı derslerde AYT arkadaş hazırlıkta TYT'nin önemi var. Yani biyoloji çok yok. Ama matematikte vardır. İşte sonuçta matematikte bir sayıların temeli, bir matematiğin temelini öğrenmeden AYT'yi yapamazsınız. Yine fizikte de bağlantı var. Kimyada da bazı konularda bağlantılar var. Hepsinde olmasa da. Ama TYT'deki arkadaşlar net yükselmeleri AYT'yi de olumlu yönde etkileyecek. Çünkü TYT'den hallettiğinizde TYT'yi kalan vakit AYT'ye yüklenebileceksiniz. Günlük soru çözümü kısmına geldik arkadaşlar. Her gün düzenli soru çözmeniz gerekiyor ki konuların pekişmesi, konuların tekrarı, eksiklerinizi tespit etmek noktasında bir arkadaşlar elinizde analiz çıkaracak bir nedir? Doküman olmalı arkadaşlar. Doküman olmalı. Bunun için de TYT için günlük 120-150 sorulardan, AYT için de 40 ila 60 sorulardan bahsediyoruz. Tekrar ediyorum. Bu sizin durumunuza ve vaktinize göre değişmekle birlikte kendiniz bunun sayısını azaltıp arttırabilirsiniz. Yeterli gördüğünüz kadar arttırıp azaltabilirsiniz. İsterseniz 80-90'lara çekin TYT'yi, AYT'yi de 40'lara 50'lere çıkartın veya işte 30'lara 20'lere indirin. Ama günlük bu kadar soru çözmeniz gerekiyor. Okulda teneffüslerde veya okulda varsa daha böyle boş bırakılan veya daha böyle daha free derslerde bu arkadaşlar hedeflerinizi tamamlayabilirsiniz. Sonra Ocak, Şubat, Mart'ta denemelere başlayabilirsiniz. Özellikle TYT denemeleri. Niye? Biz yukarıda dedik ki 9-10. sınıf konularını tekrar et. 9. sınıf, 10. sınıf konularını göreceli olarak bitirdiğinizi düşünerek TYT denemelerine başlayabilirsiniz. Ama bunu haftada bir TYT denemesi güzel olur. Bu TYT denemeleri, haftada bir TYT denemelerinde hem eksiklerinizi hem de hızınızı kontrol edersiniz arkadaşlar. Çünkü TYT'de biliyorsunuz hız önemli. TYT biraz hız arkadaşlar, neyi? Sınavı gibi düşünebilirsiniz. Ve burada hem hızınızı hem de eksiklerinizi analiz edeceksiniz. Ve kendinize bir net hedefi koyacaksınız arkadaşlar. İşte okumak istediğiniz bölüm veya okumak istediğiniz üniversiteye bağlı olarak bir net, hatta bir sıralama hedefi koymalısınız arkadaşlar. Çünkü hedefsiz bir gemi ne yapabilir arkadaşlar? Ufukta kaybolabilir. Pusulası olsa dahi arkadaşlar diyoruz. Şimdi Nisan-Mayıs ayına geldik. Nisan-Mayıs ayında ise biraz daha ileri seviyede bir hazırlığa başlayacağız. Burada ne yapacağız? TYT'yi biz zaten bitirmiştik. AYT ağırlık vermeye başlayacağız. Zaten 11. sınıf konularını biz arkadaşlar 11. sınıfta görüyoruz. Bu noktada avantajımız var. Ekstradan çalışmaya gerek yok aslında. Tekrar etme gibi gidebiliriz. Burada AYT konularını planlı bir şekilde, sistematik bir şekilde arkadaşlar bitirmeye yoluna gitmeliyiz ve her derste yapmamız gerektiği gibi TYT'de de AYT'de de her konunun ardından o konuyla alakalı soru bankasına ait soruları çözmelisiniz. Tabii soru bankası alakalı soru çözmeniz yetmiyor. Çözemediğiniz soru kısımlarını çözdürmeniz gerekiyor. Ve anlamadığınız kısımları tekrar videolardan, kitaplardan tekrar etmeniz gerekiyor. Burada detaylı notlar çıkar demişiz. Şimdi her konudan not çıkarmana gerek yok. Mesela bazı konulardan net soru kaçırmıyorsundur ama bazı konulardan soru kaçırıyorsunuz. Sürekli soru kaçırıyorsunuz. İşte bu konularda, zorlandığın konularda özet notlar hazırla ve bu özet notları da haftada bir, ayda bir böyle kendine şeyler, periyotlar ayarla. İşte haftalık tekrarlar, aylık tekrarlar gibi sık sık tekrar et ve akılda kalıcını arttır. Özellikle biyoloji gibi, kimya gibi, tarih, coğrafya, edebiyat gibi derslerde bu tarz tekrarlar önem arz edebiliyor. Ve branş denemeleri çözebilirsin. Branş denemeleri bir önceki merhalede, bir önceki aşamada da yapabilirsin. Bu aşamada da yapabilirsin. Her dersin ayrı ayrı denemelerini çözerek arkadaşlar o dersten eksiğini giderebilirsin. Ki branş denemeleri net arttırdığını güncel arkadaşlar yayınlar yapan derece öğrencileri söylemekte. Yani bir öğrencinin en fazla netini arttıran yöntemin branş denemeleri olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Son olarak da benim canlı yayınlarda çok sık konu ettiğim analiz yapma. Çözdüğünüz denemelerdeki, çözdüğünüz branş denemeleri yanlışları tek tek analiz edeceksin. Hangi konuya ait, konunun hangi kısmına ait, nerem eksik, bu eksiklikleri öğreneceksin ve gideceksin tekrar edeceksin. Yani genel bir tekrardan öte eksiklerine yönelik tekrarı tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Sonra bir sonraki aşamaya geçtik. Bir sonraki aşamada ise arkadaşlar artık Haziran ve Temmuz geldi. Burada da yavaş yavaş okulu bitirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Okul bitmiş oluyor ki burada artık biraz daha böyle hızı arttırmanız gerekiyor. Burada konuları tamamlıyorsunuz. Yani aslında bir 11. sınıf öğrencisinin TYT, AYT konularını Haziran, Temmuz gibi bitirmesi gelecek sene onun derece yapması adına önemli bir dönüm noktası arkadaşlar. Tüm konuları bitirmiş olmak ve genel tekrar yapmaya başlamış olmak. Genel tekrar nasıl yapılır? Genel tekrar bazı öğrenciler tüm konuları baştan sona YouTube'dan, videolardan dinleyerek yapabiliyor. Bazı öğrenciler ders kitabını okuyarak yapıyor. Bazı öğrenciler ise sadece branş denemeleriyle yapıyor. Hangisi size uyuyorsa onu tercih edebilirsiniz. Ve artık TYT'nin tam TYT denemelerine geçmesi. Çünkü tüm konular bitti. Artık rahatsınız ve haftada 2-3 tane TYT denemesi çözmeye başlamalısınız arkadaşlar. Mesela buraya kadar ne demiştik? Haftada 1 demiştik. Artık haftada 2-3 TYT denemesine geçiş yapabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. AYT denemelerini de başlatabilirsiniz. Bu da haftada en az 2 tane AYT denemesiyle çözerek eksik konularınızı anlayabilirsiniz. Konulara hakimiyetinizi arttırabilirsiniz. Yani soru kaçırabilirsiniz ama bu soru kaçırmalar sizi arkadaşlar aldatmasın. Soru kaçırmak güzel bir şey. En azından eksiğinin nerede olduğunu öğreniyorsun ve ona tık nokta atışı yapıyorsun. Bir insanın yanlış yaparak, hata yaparak öğrendiği bilginin akılda kalıcılığı daha fazladır. Demek ki biz Haziran Temmuz'da aslında dikkat ederseniz denemelere çok odaklanıyoruz. 2-3 TYT denemesi, 2 tane AYT denemesi. Bunların her birinin farklı günlerde olması sizin karınıza, yararınıza olabilir. Tabi burada dikkat ederseniz o 150-160 sorulardan bahsetmedik. Çünkü siz TYT AYT denemelerini çözerken zaten bu soru hedeflerine otomatik olarak ulaşmış olacaksınız. Sonra bu çözdüğünüz TYT AYT denemelerinden veya çözeceğiniz branş denemelerinden arkadaşlar kaçırdığınız kısımları soru çözüm videolarıyla halledebilirsiniz. Bazı hocalar vardır YouTube'da. Bu YouTube'da özellikle ben örnek vereyim. Kudret Tohan hocamız var geometride. Mesela tekli soru çözümleri yapıyor. Muazzam soruları çözüyor. Bunlar önemli. Mesela bu tarz kanallar yakalayabilirsiniz. Tekli soru çözümü yapan kanallar. Bu tekli soru çözümü yapan kanallara giderek soruların nasıl hızlı çözülebileceğini, nasıl pratik çözülebileceğini halledebilirsiniz. Özellikle matematikte, özellikle geometride arkadaşlar pratik soru çözümleri, hızlı soru çözümleri çok önem arz etmekte. Yine Türkçe'de pratik soru çözümleri, hızlı çözümleri çok önem arz etmekte arkadaşlar. Hatalarınızı inceliyorsunuz, yani analiz ediyorsunuz ve hatalarınıza uygun benzer soru tipleri çözüyorsunuz arkadaşlar. Bunda nedir? O konuda artık hakimiyet sağladığınız için ki derece öğrencileri bunu anlar arkadaşlar. O hakimiyete binaen ilgili sorulara yönelebilirsiniz arkadaşlar. Sonra son kısmımıza geldik. Son kısım ise okula başlamadan önceki son kısım. Yani burada aslında artık sizin yaz tatilini arkadaşlar feda etmeniz gerekiyor. Ya bu sene 11'ler yaz tatilini feda etmeli. Ha belki 4-5 günlük bir tatil yapacaksa, ailesiyle birlikte bir yerlere gidecekse belki o 4-5 gün telafi edilecek şekilde yapılabilir ama sizin bu yazı sanki hiç yokmuş gibi kabul edip bu yaz tamamen derse odaklanmanız lazım. Ağustos, Eylül'de de yoğun kamp dönemine girmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü Eylül'de de okul biraz geç açılıyor. Ağustos'un tamamı, Eylül'ün de büyük bir kısmına kendinizi kampa almanız lazım ve sınav provalarıyla psikolojik hazırlıkla geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Tüm derslerin özet notlarını tekrar ederek bilginizi taze tutabilirsiniz. Hocam özet notları nereden bulacağız? Bir, özet notları kendiniz çıkarmış olabilirsiniz. İki, MEB'de, OGM'de özet notları var. Oralardan tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Ama tüm kitabı, tüm ders anlatım kitaplarını, tüm videoları izlemek veya tüm konuları okumak zaman kaybı olabilir. Genel tekrarları daha böyle kısa kısa, kısa kısa halledebilirsiniz. Veya kısa videolar serisi olan benim kanalda olduğu gibi Gıcık Biyoloji serisi, Sam Biyoloji Problem serisi gibi serilerde neredeyse tüm konulardan ufak ufak detaylar var. Bunları izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar son yılların çıkmış sorularını çözebilirsiniz. Bence bir YKS öğrencisi için en önemli prova çıkmış sorulardır. Ve çıkacak sorulara en yakın sorular da çıkmış sorulardır. ÖSYM çünkü sorduğu tarz soruları tekrardan sorabiliyor. Ve özellikle bence sizin Ağustos, Eylül gibi çıkmış sorulara da kendinizi ne yapmanız lazım arkadaşlar? Adapte etmeniz lazım. Ve bu soruları çözerek yine sınav tarzını, sınavda nasıl sorular soruluyor bunu analiz edip eksiklerinizi giderebilirsiniz. Ve aslında çıkmış soruları görerek de 2025 senesindeki o son bir sene Eylül'le başlayacak, Haziran'da bitecek süreçte hangi soru bankalarını çözmeniz gerektiğini, hangi soru bankalarını çözmemeniz gerektiğini anlarsınız. Çünkü çıkmış sorulara baktığınızda birçok soru bankasının gerçekten işe yaramaz ve boş olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Ve bu arada bir sene boyunca uyku düzeni sizin için çok önemli olacak. Ağustos, Eylül gibi hemen Eylül öncesinde Ağustos, Eylül gibi uyku düzeninize alıştırmanız lazım. Yani işte akşam saatinde yatma, sabah erken kalkma gibi arkadaşlar olaylara kendinizi hazırlayıp sirkadiyen ritim dediğimiz aslında sizde var olan o ritme ayak uydurmanız gerekiyor. İşte 10-11 gibi yatmak, sabah da 6-7 gibi kalkmak ve bu düzeni sağlayarak hem uykunuzu 7-8 saat yapmış olursunuz. Yoksa diğer türlü gece 2'li 1'lere 2'lere kadar 3'lere kadar ders çalışıp arkadaşlar 12'lere 1'lere kadar uyumanın çok faydalı olacağını düşünmüyorum ama tabii yine sizin bireysel arkadaşlar özellikleriniz bunu götürüyor olabilir. Orası size kalmış bir durum. Ve son olarak da arkadaşlar yine tam sınav sattı mahal dediğimiz o 2025 senesinin Eylül'üyle hatta Ekim'iyle Haziran arasında kaygı çok önemli. O kaygı kontrolünü sağlamalısınız. Bunu nasıl yapacağınız arkadaşlar zaten bu dediklerimi yaptığınızda netleriniz yükseleceği için kaygınız yavaş yavaş azalacak. Ama yine de kaygınız azalmıyorsa, mental sağlığınıza problem varsa profesyonel destek alıyorsunuz arkadaşlar. Burada dinlenmeyi unutma demiş arkadaşlar. Dizi izlemelisiniz, maç izlemelisiniz, işte çeşitli atraksiyon halı saha maçı yapmalısınız, gezmelisiniz, sahilde bir tur atmalısınız eğer denize yakınsanız, denize yakın değilseniz caddelerde gezmelisiniz, hava almalısınız arkadaşlar. Telefondan uzak durmalısınız. Bir sene boyunca özellikle arkadaşlar duygusal ilişkilerde biraz kendimize çeki düzen vermeliyiz. Çünkü bunlar bizim duygularımızı çok değiştireceği için sınav adaptasyonumuzu ve kaygımızı da değiştirebilir. Bu senelik bazı konulara bir arkadaşlar pause dememiz gerekiyor ve ondan sonra hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. İşte bu arkadaşlar ocağın yarısından başlayan, ocağın sonunda başlayan Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül 7 aylık süreç sizin gelecek seneki 2025 YKS değil 2026 YKS'de arkadaşlar. <laughs> 2026 mı oluyor? Evet. 2026 YKS'de muazzam bir başarı elde etmenize sonuç verecek arkadaşlar. Tabii sizin de kendinizce düzeniniz, kendinizce planlarınız olabilir. Buradakiler illa size uygun olmak zorunda değil. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza bunu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.